İngiltere'de bir gün falan.
Hadi bu ne?
Yani bence birbirimize olan inançlarımızı da tazeleyerek başlayalım.
Şu yol boyunca bana inanmadın mı Allah aşkına?
Hiç inanmadım. Hani beni her dakika taca atmanla hiç inanmadım yani.
Şu tacı atma derken bisiklet yoluna ittirdim o kadarcık. Peki buraya gelene kadar ne?
Ama bisikletler de geçiyordu yani. O çok küçük bir detay. Küçük bir detay yani. O bisikletler geçerken.
Aha. O zaman hadi gel açalım.
Direkt rol çalıyor ya. Direkt önüme geçiyor bir şeyler yapıyor.
Gel yanıma gel. Hazır mısın?
Geliyorum. Ben hazır hissediyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. İlk YouTube deneyimin mi?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Rezil olmaktan çok heyecanlıyım.
Önemli değil. Şu an rezil olmazsın ama ben çünkü patlayacağım ya ileride. O zaman rezil olabilirsin. Ya da tam tersi. Belki bakarlar bu çocuk baby face ya, dizleri mi alsak?
Hı hı. Olabilir. Olabilir. Taliplerimi
Ve <laughs> güzel kızlar eklesin. Ben şimdi buraya şey...
<laughs>
<laughs>
Telefon numarasını açıklamaya falan. Şimdi biz...
Başlıyorum. Yoksa konuşacaksan da <laughs> istersen konuşalım yani.
Hayır, Doğanay Hanım'ı dinleyebilirsiniz.
Tamam. O zaman merhaba. <laughs> Bak. Sen git birazdan gel.
Tamam, ben birazdan dahil olayım.
Aynen. <laughs> Ama gülersen yapamayız bunu. <laughs> Merhaba. <laughs> Merhaba. Bugün bir başka spor videosuyla yine beraber. <laughs> Merhaba. <laughs> Merhaba. Bugün bir başka spor videosuyla birlikteyiz. Ama bu sefer eşli çalışacağız. Çünkü önümüz kış ve artık spora ihtiyaç duyuyoruz.
Merhaba.
Merhaba. İsterseniz arkadaşınızla, isterseniz partnerinizle ya da kimle? Annenizle, babanızla. <laughs> Ya biraz zorlar.
Yani.
Annenizle, babanızla yapmayın. Ya da kendine güvenen yapabilir.
<laughs> Tabii ki de.
Evet, bugün 3 farklı egzersizle bütün bedeni çalışacağız. Hazır mıyız? Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi o zaman ilk egzersiz.
Kendini bana bırak.
Kesin, kesin kamera arkası yapacağım. Aa, bu arada gel.
Da partnerinize güvenin. <laughs>
<laughs> Gelme ya da. Ya şu an çok kafan görünmediği için ya geri git biraz ya öne gel. Her egzersiz 10 tekrar. Hayır ne denir ya? 10 defa, 10 kere.
Bir dakika.
Yani 2 set yapacak ve 10 defa.
İki tekrar yapmalarını istiyoruz değil mi? İki Tamam.
Ne diyorsun değil mi?
Evet.
<laughs>
Bunların hepsini kes.
Ama geri çekme. <laughs> Bakayım. Evet görünüyoruz. Ha siktir. <laughs> Yapamadılar.
Sana başaramayacağız demiştim.
Öyle yapmayalım, bir daha yapalım.
Tamam bak ben seni tuttum, çektim ve inecektim.
Ne yaptın? Ha, çekme.
Hadi. Ya dur kızım dur. Ver tamam. Ver, direkt tekme atacak şekilde veriyor. Hey Allah'ım dur, tamam mısın?
Ben böyle duracağım tamam ya.
Hadi.
Nazikçe beni yere bırak.
<laughs> Sen bunu yapamazsın. Sen bunu yapamazsın.
Gel bir.
Ve lütfen bacağını
Bana yapamazsın dedi.
verirken lütfen böyle bana tekme atacak gibi verme ya.
Biraz temizlenmem gerekiyor sanırım.
Tuttun mu? Sendeyiz.
Başlıyorum.
<laughs> Çekme beni. Peki bu nazikliğe ne oldu?
Ama diğerinde
Sayın seyirciler beni bıraktı, bıraktı. Nazikçe ben onu bıraktım. O beni attı.
sepet gibi koy. <laughs> Diğerinde sepet gibi koydun dedim.
Evet, ilk denememizde beni taburenin üzerine bıraktı. Sen şurada dur diye. Plankteydim.
İşte o zaman da demişti ki beni keşke yere bıraksaydın. Bırakınca da attın dedim.
Sert bırakmana
Tutarsız. Tutarsız. Bir lafı bir lafına uymuyor.
tutarsız, evet yani bıraktı. Ben ölene kadar yani herhalde spor. Ben ölene kadar.
Biraz seni <laughs> geri mi çektim?
Kolum falan kırılana kadar.
Ondan mı olmadı? Bir de plankte dener misin?
Plankte çok zor.
Benim için mi senin için mi?
Hadi tamam plankte.
Aa çok iyi. Korktum.
Yavaşça bırakırsan. <laughs>
İnanmamıştı ama. Biraz geri gitsene.
Aa işte mekik çekmek. Mekik çekmek o kadar kolay mı?
Azıcık daha geri git. Azıcık daha git.
Bir göt gibi gidiyorum sürekli ama hiç güvenemedim.
Bakayım bir. Görünüyor mu? Yok. Tamam. Hadi 1, 2, 3 başla.
Başlıyor muyuz? Aa.
Yine çok iyi. <laughs> Biraz bekleyelim bence ya.
Diyelim. Nedense ona gelince bekliyoruz.
<laughs> Aynen. Çünkü seni düşündüm. Yapamazsın falan dedim.
Tabii. Biraz temizlen ama sen bütün doğayla iç içesin şu anda.
Görünüyor. Çok hazırım ya. Benden utanıyorsun.
Sayın seyirciler, inancınız tam olsun partnerinize. Ben hiç inanmıyorum ama siz inan.
Evet.
<laughs> Yok, kendisine inanıyorum. Bir anda kendine güven verdi bana.
<laughs> O yüzünü de gördüler.
Ya niye saymıyorsun? Sen onu tekrarlat 10 de.
Oğlum. Ha şöyle yapacağım. Oraya da yazı yazacağım. İsteyen böyle, isteyen de kalkamayacağım şimdi. Şu kadar yapacağım. Devam. <laughs> Ben şimdi plankte olacağım.
Böyle böyle yapalım.
<laughs> Sen bonus deriz.
Olmuş.
İsteyene.
Şimdi ne kaldı? Dur bir de dinlenelim bu sefer.
Şimdi <clears throat> tamam. Sen de aşağıdan ve üstten bacaklarını yapacaksın.
Asiktir olan o kötüsüydü ya. Ne yapalım ya?
Sen şuraya bak. Hangisi daha iyi görünüyor? Nereye?
Bence bu iyi.
Kalçam görünüyor.
Dur şuradan. <laughs>
Tamam. Çok aşağıdasın ama sen ya. Tamam dur öyle.
Ama
2.
sıra bende.
Çok korkuyorum. Aynen.
Korkuyor benden. Sen biraz öyle bekle, ben daha başlamadım.
İşkenceye bakar mısın?
Biraz dinlenmesek mi ya, değil mi? O yüzden. Seni yormamak için.
Bunlar videoda çıksın. Bütün dinlenmeleri kendi hareketlerinde yaptı.
İsteyen tek bacak yapabilir.
Say.
Kaç oldu? 8 sanırım şu an. 9. Bayağı bitirdik.
Bayağı yaptık.
Bu sayede bütün vücut çalışmış olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bayağı bitti.
Bayağı yoruluyorsunuz.
Ama evet. Peki sence hangi bölgeleri çalıştırdık?
Neredeyse her yerimizi çalıştırdık. Karın, bacak, kol, hepsini çalıştırdık yani. 5 dakikada sadece 3 egzersizle bütün vücudu çalışabiliyoruz.
O zaman <laughs> tam tersi.
Evinizde denemeyin. <laughs>
Biz bu arada dışarıda yaptık ama evde yapabilmeniz için bu egzersizleri size verdik. O zaman bir başka videoda görüşmek üzere. Ne yapsınlar?
Egzersiz.
Ve abone olsunlar, söyle.
Lütfen abone olmayı unutmuyoruz. <laughs>
<laughs> Görüşürüz. <laughs> İstersen biraz daha çık kasma söyleyeceksen.
Hayır, bunları bana baştan söyleseydin belki seni daha çok şey yapabilirdim Doğanaycığım.
Ne gibi? <laughs>
Abone olmayan şöyle olsun.
Ben pis miyim? Bana temizlen dedi Allah aşkına. Kendine bak. Kendine bak, bana pis diyene bak.
Aa, ne var ya? Çok iyiyim bak, tertemizim şu anda. Bu Doğanay'ın biraz önce video çekiyorum diye bizi çekmediği için alkışlarım.
Neden çekemedim bir sor. Almış kucağına beni yolun şu ortasında bekletiyor. Allah aşkına.
Başaramadık abi. <laughs> Başaramadık.
Neymiş uçlarda yaşayacakmışız. Öleceğim.
Hadi bir daha atlayalım mı yola?
<laughs> Al işte. Hayatım böyle geçiyor. Bir tramvaya bile bindirmedi. Bak tramvay arkada.
Tramvay aldım ona.
<laughs> Evet iyi.
Ama geçiriyorum böyle, arkadan geçiriyorum tramvayı böyle.
<laughs> Arkadan geçiriyor. Neymiş biz yanından yürüyecekmişiz.
Tabii tabii.
Allah aşkına.
Koskoca tramvayım var. Bir de bineceğim mi? Yani. Durduracağım ama şu anda. Birim.
Ya bari durdur bineyim ya. Yürürüm ben.